bin dokuz yüz altmış dokuzda askerlik görevini yaptığı Sivas'tan yola çıktıktan sonra üç gün süren ve bir kısmını da yürüyerek ulaştığı Altınbaşak köyüne bu kez otomobille gelen Bozkurt, ilk olarak elli dört yıl önce görev yaptığı ve şu anda da anaokulu olarak hizmet vermeyi sürdüren tek katlı, tek derslikli taş binayı ziyaret etti. Bozkurt, burada hem köylüler ile hem de şimdi altmışlı yaşlarında olan beş öğrencisi ile kucaklaşıp duygu dolu anlar yaşadı. Bir zamanlar ders anlattığı okulun içini ve çevresini gezen, kendisini hatırlayan köylülerle de sohbet eden Bozkurt'u, en çok baktığı eski fotoğraflar hüzünlendirdi. Kura çekimi sonucu ağlayarak, ben Hakkari'ye gidemem, diyen birisinin yerine Altınbaşak köyüne atandığını belirten Zeki Bozkurt, iki yıl görev yaptım, çok da iyi yaptım. Çok mutluyum, o kadar sevinçliyim ki hem buradaki insanları hem çevreyi tanıdım. Unutmadığım için de yine geldim. Gelir gelmez de öğrencilerim beni, ben de onları tanıdım. Uzun bir süredir buraya gelmek istiyordum. Alanya'da öğretmenlik yapan meslektaşım Mikail Çelik ile tanışınca da hemen gelmeye karar verdik. Çok mutluyum. Evlerinde kaldığım, ekmeklerini yediğim, beni iki yıl boyunca el üstünde tutan güzel dostlar ile tekrar buluşmak, tarif edilmez bir mutluluk yaşattı.